Dost Teknoloji'den herkese merhabalar. Ben Mevlüt Aydemir. Bugün sizlere WhatsApp Plus nedir ve WhatsApp Plus'ta hangi özellikler vardır bundan bahsedeceğim. Videoma geçmeden önce aşağıda bulunan beğenme tuşuna ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. O zaman hiç vakit kaybetmeden gelin videomuza geçiş yapalım. Öncelikle WhatsApp Plus nedir? WhatsApp Plus normal kullanmış olduğumuz WhatsApp ile aynı işleme sahiptir. Ama WhatsApp Plus normal WhatsApp'tan daha gelişmiş ve özelleştirilmiş bir moddur. Normal WhatsApp'ta olmayıp da WhatsApp Plus'ta olan özellikler ise şunlardır. Son görülme sabitleme, log tutma özelliği, durum görme gizleme ve hatta o durumu indirebilme telefonunuza, yazıyor, ses kaydediyor, yazısını gizleme, mesajı görseniz dahi görüldü yapmaz, mavi tikleri kaldırma, dosya göndermede limit fazlalığı, kaliteli resim video gönderme, mesaj zamanlama, bu versiyon farklılığında yani değişebilmektedir mesaj zamanlama, özelleştirilmiş eklentiler, kendinize göre yeni stiller ve temalar bulunmaktadır. Peki WhatsApp Plus nasıl kurulur bundan da bahsedeyim. WhatsApp Plus sadece Android cihazlarda geçerlidir. Yani iPhone'da geçerli değildir. Peki WhatsApp Plus'ı nasıl kurabiliriz? Şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi telefonumun ekranı yansımaktadır. Ve ben bunun üzerinden anlatımlarıma başlıyorum. Öncelikle orijinal WhatsApp'ınızı silmeniz gerekiyor. Bunun için de yedeklemenizi aldıktan sonra silmenizi tavsiye ederim. Ben de yine WhatsApp Plus olduğu için ben yine de siliyorum. Yüklememi kaldırayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi WhatsApp Plus'ım yani orijinal WhatsApp'ınız kaldırıldığını varsayıyorum. İlk önce tarayıcımıza giriş yapıyoruz. Benim kendi internet sitemde WhatsApp Plus'ın son sürümü bulunmaktadır ve her zaman da güncellenmektedir. Hemen şu şekilde bir linkim var. mevlütaydemir nokta com slash whatsapp tire plus, görmüş olduğunuz gibi yukarıda çıkıyor, tire indir. Ben bu linki açıklama kısmına ve yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan direkt ulaşabilirsiniz. Ve giriş yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ekranımda yani telefonumun ekranında WhatsApp Plus'ın son yani güncel versiyonu bulunmaktadır. Bunu nasıl indireceğinize gelecek olursam biraz daha aşağıya indirdiğimiz zaman ekranımızı, burada görmüş olduğunuz gibi WhatsApp Plus sekiz nokta otuzuncu versiyon bulunmaktadır. Yani şu anda en son sürüm sekiz nokta otuzdur. İndir kısmına basıyorum. Daha sonra telefonumuzun yeni sekmesine bir bölüm açıldı. İndirme linkimizde yeşil alana bastığımız zaman yani görmüş olduğunuz gibi WhatsApp Plus sekiz nokta otuzun indirme kısmı burada bulunmaktadır. Yeşil kısma basıyoruz.
Şurada görmüş olduğunuz gibi İngilizce Türkçe yazan kısmı kapatıyoruz eğer çıkarsa. Ve daha sonrasında ise indirmek istiyor musunuz diyor. Evet diyoruz. Yani indir. Dosyamız indiriliyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi dosyamız şu anda indirildi. Bir kere bastıktan sonra kurulum işlemlerine başlıyoruz. Burada bu şekilde bir ekran gelecektir. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi sonraki kısmına tıklıyoruz. Eğer hiç A P K kurmadıysanız telefonunuza ayarlardan bilinmeyen uygulamaları etkinleştirmeniz lazımdır. Daha sonra ise yine sonraki kısmına basıyoruz. Ve yükle kısmına bastıktan sonra şu anda WhatsApp'ımız kuruluyor. Bazı arkadaşlar yani bu kurulum esnasında hata yaşayabiliyor. Bunun iki sebebi vardır. Birincisi orijinal WhatsApp'ı silmediğiniz için, ikincisi ise istisna olaraktan WhatsApp klasörünün hata ile oluşmasıdır. Eğer orijinal WhatsApp'ınızı sildikten sonra yine hata ile karşılaşıyorsanız dosyalar kısmındaki WhatsApp klasörünü bilgisayara yedekleyerekten silin. Evet, uygulamamız başarılı yüklendi. Daha sonrasında ise aça basıyoruz. Normal WhatsApp'ta olduğu gibi WhatsApp Plus'ta da telefon numaramızı girmemiz gerekiyor. Bunun için de sözleşmeyi işte kabul ettim ve devam et butonu bulunmaktadır. Evet, buraya ben telefon numaramı gireceğim. Siz de kendi telefon numaranızı girerekten WhatsApp'ın kurulum işlemi tamamlayabilirsiniz. Evet, şu anda WhatsApp Plus kurulumumuz tamamlanmıştır. Burada çıkan bağlantıdan kapat seçeneğine basıyoruz. Evet, ben bir ilk deneme olarak bir kişiye yani mesaj atmak istiyorum. Hemen burada bulunan artı kısmından mesajımızı yazıyoruz. Hemen arama kısmına. Hemen ben diğer telefonuma kendime bir yani deneme mesajı gönderiyorum ilk etapta. Evet. Tamamdır. Şimdi WhatsApp'ta şurada görmüş olduğunuz özelliklerin tamamını nasıl etkinleştirebiliriz bunlardan bahsedeyim. Hemen sağ üst kısımda üç tane nokta bulunmaktadır. Buraya bastıktan sonra Plus ayarlar bulunmaktadır. Ve alt tarafta ise normal WhatsApp'ınızdaki bulunan ayarlar bulunmaktadır. Bizim yani buradaki özellikleri aktif yapmamız için Plus ayarları kullanmamız gerekiyor. Plus ayarlara bastıktan sonra ilk bölüm ise güvenlik seçeneğidir. Bir kere bastıktan sonra görmüş olduğunuz gibi son görülmeyi dondur diye bir bölüm bulunmaktadır. Burada son görülmeye dondur diye işaretlediği zaman şu anda mesela saatimiz yirmi iki kırk beş, yani şurada görmüş olduğunuz gibi otomatikman son görülmeniz dondurulmuştur. Yani siz çevrim içi olsanız bile o andaki yapmış olduğunuz son görülmeyi yani sabitliyor. Daha sonra ise aşağıya biraz daha indirdiğimiz zaman bağlantılar kısmı bulunmaktadır. Bağlantılar kısmında ise okundu bilgisi, iletildi bilgisi, oynatıldı, yazıyor ve kaydediyor bilgisi, gizleme diye bölümler bulunmaktadır. Bunları teker teker yani tik işareti yapabilirsiniz.
Daha sonra tamam'a basıyorum ben. Bunun aynısı gruplar için de geçerli diyebilirim. Daha sonrasında ise burada beni kimler arayabilir diye bir seçenek bulunmaktadır. Yani sizi mesela sadece işte istediğiniz kişiler arayabilir WhatsApp'tan. Hemen buradan ayarlarını yapabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi mesajların silinmesini engelle diye bir bölüm bulunmaktadır. Birisi size mesaj attığı zaman ve o mesajı da geriye çekerse o kişi silse bile artık o sizden silinmiyor. Daha sonrasında ise denemesini yapabiliriz. Burada cevapladıktan sonra mavi tiki kaldır diye bir bölüm bulunmakta. Birisi size mesajı attığı zaman siz o mesaja girseniz bile yani mavi tik olmaz. Bu işareti bastığımız zaman, açtığımız zaman siz mesajı yani karşılık verdiğiniz zaman otomatikman mavi tik olacaktır. Burada görmüş olduğunuz gibi durumları gördüğümü gizle bölümü bulunmaktadır. Bunu da bastığımız zaman kim ne durumu atarsa siz görseniz bile karşı tarafa yani sizin gördüğünüz belli olmayacaktır. Güzel bir özellik de diyebilirim. Burada yani WhatsApp için yani şifre, desen, kurtarma sorusu gibi yani bölümler bulunmakta. Biraz daha şimdi onlara da geleceğim ben. Hemen yukarı doğru çıkıyorum ve geriye geliyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi duvar kağıtları falan bulunmakta. Burada işte WhatsApp Plus'ın güncellemeler bölümü bulunmakta. Genellikle otomatikmen değil de el ile güncelleme daha mantıklıdır. Burada kimin yaptığı hakkında vesaire gibi yani bilgiler bulunmakta. Gelelim temalar konusuna. Buradan istediğiniz kadar tema indirebilirsiniz, tema yükleyebilirsiniz. Daha sonrasında ise bütün tema ayarlarını buradan değiştirebilirsiniz. Daha sonrasında ise genel seçeneği bulunmaktadır. Genel seçeneğinden görmüş olduğunuz gibi WhatsApp'ınızı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Arka planı, daha sonra durum çubuğunu, gezintiyi, burada mesajlaşma yerlerine falan her şeyi değiştirebilirsiniz. Burada stilleri de değiştirebilirsiniz. Başlatıcı simgesi mesela, ikonları değiştirebilirsiniz. Bunların hiçbirisi normal WhatsApp'ta bulunmamaktadır. Burada fontlar bulunmakta, görmüş olduğunuz gibi. Daha sonrasında ise ana ekran kısmı bulunmaktadır. Burada header'a giriyorum ben. Adımı göster seçeneği bulunmaktadır burada görmüş olduğunuz gibi. Ben adımı girmediğim için şu anda gösterilmiyor. Daha sonrasında işte sekmelerin arka plan rengini değiştir. Burada bulunmakta. Hemen tekrar ben geriye geleyim. Daha birçok özelliği bulunmakta WhatsApp Plus'ın. Burada görmüş olduğunuz gibi konuşma ekranı vesaire bulunmakta. Burada mesela profil fotoğrafları gibi bir yer var. Mesela sohbette profil fotoğrafı diye bir kısım var. Karşı tarafın mesela profil resmini gösterebilir veyahut da gizleyebilirsiniz. Veyahut da sizin kendi resminizi giz-, gösterebilir, gizleyebilirsiniz.
Daha sonrasında mesela burada görmüş olduğunuz gibi buradaki yani şu kısmın ayarlarını değiştirebilirsiniz. Mesela mesaj boyutunu arttırabilir, azaltabilirsiniz. Baloncuk çeşitleri bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi hemen ben buradan ikiyi seçeyim mesela. Görmüş olduğunuz gibi burası değişiyor. Buradan yani diğer seçeneklerde bulunmakta. Emoji başlığı vesaire, link renkleri. Yani atmış olduğunuz her mesajı veyahut da linklerin renklerini de değiştirebiliyorsunuz. Burada ayrıca görmüş olduğunuz gibi hemen çıktım ama kişiye göre yani duvar kağıdı diye bir seçenek bulunmakta. Siz yani sohbet ekranınıza o kişiyle olan fotoğrafınızı da koyabilirsiniz. Daha sonrasında ben tekrar geriye geliyorum. Şimdi ben kendime giriyorum ve mesajlarımı kontrol ediyorum. Ve ben kendime mesaj atıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi mesajım ekranıma düştü. Ve ben bunu silmek istiyorum, yani şu anda kendi telefonumdan siliyorum. Sil yapıyorum. Bunu ben yani videonun arka planında yapıyorum. Ve herkesten sile basıyorum. Şu anda mesajım silindi ve ekranda görmüş olduğunuz gibi mesaj silindi diye bir uyarı geldi. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir tane simge çıktı. Bu da mesajın silindiği anlamına geliyor karşı tarafta görmüş olduğunuz gibi. Yani bir kişi sizden yani karşı taraftan mesajı sildiği zaman hangi mesajı sildiğini anlayabilirsiniz. Bu da en çok yani kullanılan yöntemlerden bir tanesi diyebilirim WhatsApp Plus için. Daha sonrasında profil kısmıma giriyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi kişinin adını gizle gibi seçenekler bulunmakta sohbet için. Burada güvenlik seçeneği bulunmakta ve en çok kullanılan özelliklerden bir tanesi diyebilirim. Mesela pin giriyoruz. Mesela ben bir, iki, üç, dört yapıyorum. Hemen geriye geleyim. Bu yöntem ile sohbetinizi şifreleyebilirsiniz. Hemen ben kendime tekrardan giriyorum ve otomatikman şifre soruyor. Bu yöntem ile mesajlarınızı korumaya alabilirsiniz. Yine aynı şekilde burada görmüş olduğunuz gibi kaldırabilirsiniz şifrenizi. Arayüz olarak normal WhatsApp'la aynı şekilde diyebiliriz. Burada görmüş olduğunuz gibi durumlar kısmı bulunmaktadır. Durumlara geldiğim zaman şu anda bir tane arkadaşımız benim yani durum atmış. Hemen ona giriyorum. Size de şu anda blurlu olarak gösterecektir. Burada görmüş olduğunuz gibi indirme seçeneği bulunmakta. Buraya bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi kaydedildi diye bir bölüm çıktı. Bu yöntem ile WhatsApp'taki durumları da indirebilirsiniz ek bir program kullanmadan. Ve daha sonrasında şurada görmüş olduğunuz gibi bir Wi-Fi simgesi bulunmaktadır. Buraya bastığımız zaman da WhatsApp'ın internet erişimini kesiyor.
Biz şu anda WhatsApp'a girsek bile mesajlarımız iletilmez ve bize gelmez. Çünkü biz WhatsApp'ın internet erişimini kestik. Yine aynı şekilde buraya bastığımız zaman WhatsApp'ın internet erişimini açmış oluyoruz. Umarım videom işinize yaramıştır. Sağ üst kısımdan çıkan oynatma listesinden tıklayarak diğer WhatsApp Plus'ın özelliklerine yani parça parça bakabilirsiniz. Ayrıca yorum kısmına ve açıklama kısmından da oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Umarım videom işinize yaramıştır dediğim gibi. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu da beğenmeyi unutmayınız. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.